Evet, Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri, Adana'dan herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar kıymetli arkadaşlarım. Biliyorsunuz M E P kendi ya icatlara doymuyor sevgili arkadaşlar. Bir yıl geçmeden sınav sistemini, içeriğini tekrar değiştirdi. Sınıf yönetimi dersini de diğer ölçme değerlendirme gibi, Ö Y T gibi, gelişim öğrenme rehberlik gibi kapsama ekledi. Dolayısıyla biz de mecburen bu derslerle ilgili video çekme gereksinimi duyduk sevgili arkadaşlar. Evet, bu videomuzun ders notlarını isterseniz açıklama kısmının son satırına link olarak bırakıyorum kıymetli öğretmenlerim. Orayı tıklayarak elde edebilirsiniz. Her zaman olduğu gibi yine temennimizi söyleyelim. İnşallah bu sınav sizin için ilk ve son olur. Artık atanırsınız, Cumhuriyetimizin genç birer öğretmen olursunuz. Artık normale dönersiniz, üretici olursunuz, öğrencilerinize kavuşur, tatil planları yaparsınız inşallah. Evet sevgili arkadaşlar, haydi lafı uzatmayalım çünkü siz majesteleri çok uzun videolar izlemiyormuşsunuz efendim. Ben de videolarımı çekerken esprileri, anıları, yaşantıları daha az veriyorum ki video <laughs> uzamasın diye. Evet, son üç dört yıldan beri K P S S içerisinde sınıf yönetiminde öğretmenlerin liderlik türleri sorulmaya başlandı kıymetli öğretmenlerim. Dolayısıyla ben de bu konuyu video çekerek efendim size aktarmaya çalışacağım. Bakalım kaç tür liderlik türümüz var. Birinci liderlik sevgili arkadaşlar, öğretimsel liderlik. Bu öğretmenler öğretimde iyi, akademik hedefleri gerçekleştirebiliyorlar, programın kazanımlarına ulaşabiliyorlar. Ben bunu genelde böyle dershane tipi öğretmen olarak kodlarım. Yani nedir dershanede duygusal, sosyal, kültürel pek bir şey beklemiyoruz. Daha çok hani akademik olarak ilgili dersleri başarıyla yürütmesini istiyoruz öğretmenlerimizin ve o öğretmenler de o derste etkili olduğunu varsayıyoruz. Peki öğretimsel lider kim o zaman? Öğretimsel lider öğretimi merkeze alıyor. Arkadaşlar akademik başarıyı merkeze alıyor. Burada sosyallik, ne diyeyim, sanatsal, kültürel, sportif etkinlikler, duygusal değerler pek söz konusu değil. Burada problem ya daha doğrusu konu olan şey akademik becerilerin gerçekleştirilmesi. Evet, öğretimsel lider öğretimi merkeze alıyor. Zamanının büyük kısmını öğrenme etkinliklerine, etkinliklerine ayırıyor. Hedef ve kazanımları net. Dersin amaçlarını öğrencilere açıkla, belirtiyor. Yani ne için uğraşacağız, ne için çabalayacağız, ne için zamanımızı harcayacağız diyor. Planlı ve programlı, yani öğretim sürecini önceden tasarlar sevgili arkadaşlar. Etkili bir zaman yönetimi sağlar. Ders dışı davranışlara izin vermez. Yani akademik olarak programın kazanımlarına odaklıdır. Bunun için hedefleri nettir, öğretimi merkeze alır, planlı programlıdır ve zamanı etkili kullanır.
Ve etki, kazanımlara ulaşmak için öğrenci katılımını artırır. Soru cevap yapar, tartışma etkinliklerini yer verir gibi. Bol bol geri bildirim verir. Yani öğrencilere davranışlarının sonuçlarını bildirerek ilgili akademik hedeflere ulaşıp ulaşmayacağına ilişkin öğrencilere yankı dediğimiz geri bildirim verir ve akademik beklentisi yüksektir. Yani ben bu matematik ben matematik öğretmeniyim. Hepinize bu matematiğin e, hedeflerine ulaştıracağım. E, fen bilgisinin hedeflerine ulaştıracağım. Coğrafi kollarını hepinize öğreteceğimdir. Bunun için öğretim merkezi alıyor, net kazanımları net, planlı programları, zaman etkili kullanıyor, öğrenci katılımını artırıyor, geri bildirim veriyor ve öğrencilere yapabileceklerini düşündürtüyor. Demek ki öğretimsel lider de herhangi bir akademik konuyu etkili bir şekilde öğretiyor. Ben bunu daha çok ders öğretmeni, etüt öğretmeni, bir özel ders öğretmeni gibi, nasıl o öğretmenler sadece hani akademik başarılarıyla ön plandalar ya, ona örnek veriyorum sevgili arkadaşlar. Evet, devam edelim. Diğer bir liderlik türümüz, artık bunların geçmişte kalmasını bekliyoruz. Yani artık yeni o yapılandırmacılıkla, pragmatizmle, ilerlemecilikle, yani çağdaş eğitim uygulamalarında artık böyle otoriter, emredici liderlerin olmaması gerektiğini düşünüyoruz. Bizim zamanımızda vardı. Eli sopalı liderlerdi. E, astı astık, kesti kestik, kafasına göre ödül verir, neye göre ödül verir, neye göre kızar pek anlayamazdık. <laughs> Çünkü davranışların nedenlerini bize açıklamazdı. Peki hadi tarihte kalsa da e, hatırlatalım yine size otoriter lideri bizim zamanımızdaki öğretmenlerimiz. Emredici liderlik davranışlarına çalışanlar üzerinde hakimiyet kurma, eli sopalı yönetimi benimseme, öğrencinin her yaptığını gözleme, dedektif gibidir böyle sevgili arkadaşlar. Öğrencilerin faaliyetlerini kontrol etme, otokratik, öğrenenleri yakından denetleme, konuşmasına dinlemesine oranla daha yüksek olma. Çok konuşuyor yani fazla dinlemiyor ve buna benzer davranış gösteriyor. İşte bunlar emir verirler, ödül ve cezada, cezada şahsi davranırlar. Hani neye ödül vereceği ya da neyi cezalandıracağını tam olarak bilemezsiniz. Kendisini grup faaliyetlerinden ayrı tutarlar. Her türlü işleme kendisi verir. Otokratiktir. Her şeyi kendi belirler sevgili arkadaşlar. Artık bunların tarihte kalmasını bekliyoruz. Evet, diğer bir lider de kültürel liderdir. Arkadaşlar, kültürel lider çok önemli bir liderdir bu. Tabii size ait bir tarzınız varsa örtük programın ögelerini çok kullanır sevgili arkadaşlar. Bizim, benim de o yıllar önce atandığımda e, ortaokulla ilkokul beraberdi. İlkokulda bir sınıf öğretmeni Ali Bey vardı. Ali Bey'in sınıfını biz sınıfının öğrencileri uzaktan anlardık. Öyle bir kültür vermiş ki zamanında giriyorlar, güzel yani kıyafetleri çok özenli, şarkılar söylüyorlar, ortak grup etkinliği yapıyorlar. Demek ki kültür kendi sınıfına ait davranış biçimleri oluşturuyorsunuz, ritüeller oluşturuyorsunuz.
Bir gelenek oluşturuyorsunuz. Hani ülkemizde de böyle kendi kültürü olan, yıllardır hani o okulda olup da diğer okullarda olmayan şeyler olan okullar var. Nedir? İşte Robert Koleji diyoruz, Boğaziçi Üniversitesi, ODTÜ kültürü falan. Bizim burada başka okulların kültürleri var. İşte bu kültürler koza kolay kazanılmıyor. Yani burada diğer okullardan farklı bir e, davranış kalıbı, e, değerler öğretiyorsunuz. O okulun marşı oluyor, diğerlerinin olmuyor gibi. İşte sevgili arkadaşlar, yeni bir kültür, yeni bir davranış biçimi, diğer sınıflarda olmayan ya da diğer okullarda olmayan gelenekler, ritüeller oluşturuyorsunuz. Kültürel liderlikte ortak değerler oluşturuyorsunuz. Bunlar nedir? Saygı, sorumluluk, işbirliği gibi. Sınıf kültürünü geliştiriyorsunuz. Yazılı olmayan kurallar ve davranış kalıpları zamanla yerleşiyor. Şimdi Ali Hoca'nı hatırlıyorum. Öğrencileri zamanında girerdi, yere çöp atmazlardı, kantinde sıraya girerlerdi. İşte biz derdik bu Ali Hoca'nın sınıfı. Ali Hoca işte bu yazılı olmayan kuralları öğretmiş, saygı öğretmiş, sorumluluğu öğretmiş. Bir kültürü var. Ali Hoca'nın o sınıfı. Çok özenirdik sevgili arkadaşlar. İşte kültürel liderlerin bulunduğu sınıfta aidiyet duygusu güçlüdür. Öğrenciler kendilerini sınıfın bir parçası hissederler sevgili arkadaşlar. Rol model olur öğretmen. Davranışlarıyla değerleri yaşatır. Ali Hoca da öyleydi. Her gün tıraş olurdu, ütülü giyerdi. Çocuklara beraber sıraya girerdi, beraber oynardı. E, o sınıfta her çocuğun, biz o zaman bilmezdik, doğum günü kutlanırdı. Önemli günlerde evine giderdi. İşte biraz da bu kültür zahmet istiyor, özveri istiyor. İşte e, aynı zamanda kültürel liderler sembolleri ve ritüelleri kullanırlar. Sınıf sloganları vardır, ortak kuralları vardır, kutlamaları vardır. O zaman bir kültür oluşturuyorsunuz. Kültür de zahmetli bir şey. Rol model olmanız lazım, ritüeller olmanız lazım, yazılı olmayan kuralları ve değerleri geliştirmeniz lazım. İşte bazı okullar bunu başarıyor. İşte Galatasaray Lisesi kültürü diyorsunuz. Orada çocuk kendini daha önemli, daha ait hissediyor. Orada farklı etkinlikler var. Orada onlar kökleşiyor sevgili arkadaşlar. Kültürel lider olmak kolay değil. Yani yeni bir davranış şeması oluşturuyorsunuz. Yeni ritüeller, değerler yaratıyorsunuz sınıfınızda. Evet, diğer bir liderimiz sevgili arkadaşlar, süper lider. Bu lider aslında liderlerin lideri. Bu liderin bulunduğu sınıfta her öğrenci kendi yaşamının liderliğine soyuluyor. Yani öğrencilerin kendilerinin lideri olmasını geliştiriyorsunuz. Özgüvenini geliştiriyorsunuz. E, karar verme becerilerini geliştiriyorsunuz. Öğrenci artık inisiyatif alabiliyor. Ben bir dönem, tabii bu öğrencilerim beni buradan izlemez, izlemezler. Yıllar geçti de. Kahramanmaraş'ta lise grubunda izcilik çalıştırmıştım. Beş kız, beş erkek öğrencim vardı. Vallahi ben onları kendi yaşamlarının lideri yaptım. Özgüvenlerini geliştirdim, başarılı olduğu alanları buldum. Onları böyle etkili iletişim becerilerini geliştirdim, konuşma yaptırdım, rol verdim. Sonra bir baktım ki artık çocuk kendi yaşamının lideri. Ben yok, ben benim olup olmamama gerek yok. Herkes kendi etrafını ve kendi hayatını yönetebiliyordu. İşte Öğretmenin sınıf içinde öğrencileri kendi kendilerinin lideri haline getirmeyi amaçladığı liderlik yaklaşımıdır. Bu öz yönetimi destekler. Yani öğrenciler kendi davranışlarını ve öğrenmelerini kontrol eder süper liderin bulunduğu bir sınıfta. Sorumluluk paylaşır. İşte özgüven nasıl artacak? Çocuğa nasıl özellik vereceksin? Çocuk işte kendini geliştirecek, yapabileceğini düşünecek. Sorumluluk paylaştırır liderlerin lideri, yani süper lider. Kurallar ve kararlar birlikte alınır. Özellik kazandırılır çocuğa. Öğrenciler bağımsız hareket edebilmeyi öğrenir sevgili arkadaşlar. İçsel motivasyonu artırır öğretmen onların. Dış denetim ve ceza azaltılır. Artık kendi kararınızı kendiniz verin. Sorumluluk alın, karar alın ve öğrencilerin liderlik becerileri, kritik durumlarda karar verme, problem çözme gibi becerileri geliştirilir. Demek ki süper liderin bulunduğu bir sınıfta bütün öğrenciler, tırnak içinde söylüyorum, kendi yaşamlarının lideri oluyor. İşte öğretmen bu fırsatı onlara veriyor. Ben bir dönem bunu gerçekleştirdim sevgili arkadaşlar. Ele gelelim etik lider. Şimdi etik ne demek? Ahlak demektir. Öğretmenlik mesleğinin etik kuralları var. Olmazsa olmazları var, normları var. İşte bu normları kişiliğinde yaşatan liderdir. Nedir öğretmenlik mesleğinin normları? Dürüstlük, disiplinli olmak, sevgi dolu olmak, adaletli olmak, eşit davranmak, rol model olmak sevgili arkadaşlar, ee, ne bileyim, hoşgörülü olmak. İşte bunları kişiliğinde yaşatan liderdir. Vardı bizim Nuri hocamız var, rahmetli oldu. Gerçekten öyleydi ya. Böyle dürüsttü, disiplinliydi, milletimin amaçlarına uyardı, sevgi doluydu, adaletliydi. Bilirdik biz her zaman gider Nuri Hoca'ya sorardık. Bilirdik ki bu taraf tutmaz. Adildir, hoşgörülüdür. İşte etik lider sevgili arkadaşlar, insanlar arası ilişkileri ön plana çıkarma yoluyla görevini yürütmeyi hedefleyen kişidir. Etik lider olarak öğretmen eğitim öğretim çalışmalarına tutarlıdır, daha dikkatlidir. Yani dürüsttür, sevgi doludur, sevgili arkadaşlar, disiplinlidir, model olur, adildir, hoşgörülüdür. Yani anahtar kelimeleri söylersek adaletlidir, dürüsttür ve davranışlarıyla rol model olan, örnek olan bir liderdir. Sevgili arkadaşlar, yani kısaca öğretmenlik mesleğinin etik değerlerini e, yüreğinde, kişiliğinde yaşatan liderdir sevgili arkadaşlar. Etik lider de böyleydi. Evet, devam edelim efendim. Bir de diğer liderlerimiz var. Nedir efendim? Bir de dönüşümcü lider var. İşte bu. Siz sevgili arkadaşlar dönüşeceksiniz. Sürekli kendinizi geliştireceksiniz, güncelleyeceksiniz. Bilgi o kadar hızla değişiyor ki hizmetçi eğitim kurslarına gideceksiniz, seminerlere gideceksiniz, uzaktan eğitim alacaksınız, projelere katılacaksınız, alanla ilgili yayınları okuyacaksınız. Sizden bahsediyorum değil mi sevgili arkadaşlar? Hocam aynen ben inşallah bir atansam sürekli kendimi geliştireceğim, etkili daha dönüştüreceğim diyorsunuz değil mi sevgili arkadaşlar? Gerçi şimdilik içinizden diyorsunuz. Neyse konuyu anlatalım. Evet.
Dönüşümcü lider, sürekli kendini geliştiren, e, dönüştüren kişidir. Sınıf liderliğinde sınıfta ani ve etkili değişimi gerçekleştirmek esastır. Çevredeki değişmeleri ve gelişmeleri dikkate alır sevgili arkadaşlar. Kısaca dönüşümcü liderlikte önemli olan örgütsel dönüşümü de gerçekleştirmektir. Kişi kendini sürekli yeniler, kurslara gider, konferanslara gider, çalıştaylara katılır, öğrendiklerini arkadaşlarıyla paylaşır ve kendisi uygular. Yani kısaca sürekli öğrenen ve kendisini geliştiren lidere biz efendim dönüşümcü lider diyeceğiz kıymetli öğretmenlerim. Bir de gelecek öngörüsü yapabilen, geleceği görebilen, analitik bir yaklaşımla geleceğin ihtiyaçlarını öngören lider vardır. Vizyon, hani vizyon gelecek demektir. on yıl, yirmi yıl, otuz yıl sonrasına hazırlayabilmektir. Bazen bir lider bir şey yapar, bir öğretmen. Ne saçma bu saçma sapan bu, bu şey ne demek oluyor dersiniz. yirmi yıl sonra, on yıl sonra adam ya da kadın ne kadar haklıymış. Geç, daha yirmi yıl önceden bugünleri görmüş diyorsanız işte o bu davranışı gösterebilen, geleceğe düşleyebilen sevgili arkadaşlar lider, vizyoner liderdir. Yani vizyoner lider geleceğe dönüktür. Evet. Vizyoner lider sınıfa ilişkin düşlenen herhangi bir geleceği tasarlayabilme, geliştirebilme ve paylaşabilme olarak tanımlanır. Sınıf yöneticisi gelecek yönelimli olmak durumundadır. Yani vizyoner bir öğretmen dersi için bir gelecek tasarımı oluşturur. O zaman vizyoner liderin anahtar kelimeleri nedir? Gelecektir, yeniliktir ve vizyondur. Sevgili arkadaşlar, geleceği öngörebilen, bugünden gelecekte ortaya çıkabilecek şeyleri tahmin edip bunun için önlemler alabilen, bunun için kararlar verebilen liderdir. O zaman vizyoner lider deyince aklımıza gelecek gelmeli Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. Evet efendim, bir gelelim demokratik lider. İşte sizi tanı-, anlatıyorum arkadaşlar. Demokratik lider, demokrasiyi bütün kurum ve kuruluşlarıyla ve kurallarıyla özümsemiştir. Yani öğretmenin sınıf yönetiminde öğrencilerin görüşlerine değer verdiği, karar alma süreçlerine onları kattığı ve katılımcı bir sınıf ortamı oluşturduğu liderlik anlayışıdır. Yani öğrencilere danışıyorsunuz, bütün kararları beraber alıyorsunuz, öğrencilere sorumluluk veriyorsunuz falan. Evet, demek ki demokratik liderin bulunduğu bir sınıfta katılımcılık esastır. Öğrenciler karar verme süreçlerine dahil edilir. Hangi yöntemi kullanacağız? Gezi için nereye gidelim? Kahvaltıyı ne zaman yapalım? Sınıf kurallarını nasıl belirleyelim gibi. İletişim açıktır. Öğretmen-öğrenci etkileşimi güçlüdür. Öğrenci çekinmeden, herhangi bir şeye e, ne bileyim kendini kasmadan öğretmene ulaşabilir. Ortak karar alma vardır. Yani sınıf içerisinde bütün kararlar birlikte alınır sevgili arkadaşlar ve sorumluluk paylaşılır. Saygı ve hoşgörü ön plandadır. Yani demokratik bir yaşamı içselleştiren ve bunu davranışlarına yansıtabilen bir öğretmen davranışıdır sevgili arkadaşlar. Demokratik liderin göstereceği davranış. Katılımcılık, iletişim, ortak karar alma, sorumluluğu paylaştırma, saygı ve hoşgörü sevgili arkadaşlar.
Haydi efendim birkaç da soru çıkalı soru çözelim. Buyursunlar efendim. Efendim bakalım ne diyor? Sevgi öğretmen kendi alanıyla ilgili gelişmeleri sürekli izleyen, bu amaçla kursları ve seminerleri kaçırmayan ve öğrencilerini seven bir öğretmendir. Hizmet içi eğitimlere sürekli başvuran Sevgi öğretmen, öğrendiklerini hem meslektaşlarıyla paylaşmakta hem de derslerine yansıtmaktadır. Sevgi öğretmen nasıl bir öğretmen efendim? Dönüşümcü bir öğretmen. Ortak değerler üretiyor. Yeni bir yaşam biçimi, ritüeller, gelenekler oluşturuyor diyor deseydi kültürel. Hani despot deseydi, geleceğe hani despot bütün kararları kendi başına alır. Ödül ve ceza da subjektiftir deseydi otokratik. Geleceğe ilişkin tasarımlar yapıyor, gelecek öngörüsü gösterebiliyor deseydi vizyoner. Sınıf kararlarını birlikte alıyor, iletişim açık, karar alma süreçlerinde öğrencilere etkin katıyor deseydi demokratik ama hani kendini geliştirmek, kurs ve seminerleri kaçırmamak ve burada edindiklerini de arkadaşlarına paylaşmak ve kendi davranışlarına yansıtmak vurgusu dönüşümcü liderde var Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. Doğru cevap Bursa olacaktı. Buna benzer iki bin on yedide birebir bir soru çıktı sevgili arkadaşlar. Haydi efendim, diğer bir sorumuz var. Buyurun efendim. Sınıf yönetiminde etik liderlik anlayışını benimseyen bir öğretmenden aşağıdaki davranışlardan hangileri beklenir? Etik, hani öğretmenlik mesleğinin etik kurallarını içselleştiren. Bir, öğrenciler arasında ayrım yapmadan adil davranması. Evet, bir aldık. Kuralları belirlerken kişisel çıkarlarını ön planda çık-, o, o tutması hayır. Davranışlarıyla öğrencileri ahlaki açıdan örnek olması, bu da doğru sevgili arkadaşlar. O zaman doğru cevap bir üç olacak. Ceyhan olacaktı Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. Etik lider neydi efendim? Öğretmenlik mesleğinin etik değerlerini içselleştiren, davranışlarına yansıtan liderdi. Neydi bunlar? Ahlaklıydı, hoşgörülüydü, sevgi doluydu, eşitlikti, adaletliydi, disiplinliydi falan. Evet, doğru cevap Ceyhan olacaktı. Haydi bir soru daha çözelim efendim, süremize bakalım. Siz majestelerini çok böyle efendim bekletmeyelim. Buyurun efendim, son sorumuz. Sınıf yönetiminde vizyoner, dikkat, liderlik anlayışını benimseyen bir öğretmenin davranışlarını aşağıdakilerden hangisi örnek gösterebilir? Yani hangisi, hangi dört, bu dördünden hangisi vizyoner liderin davranışlarına örnekmiş? Bir, öğrencilerin dikkat, geleceğin gerektirdiği bilgi ve becerilere donatmaya çalışması harika. Uzun vadeli geleceğe dönük yine hedefler doğrultusunda sınıf için net bir vizyon belirlenmesi harika. Yenilikçi öğretim yöntemleri denemekten kaçınması hayır efendim. Biz statika bugün istemiyoruz, gelecek istiyoruz, bu yanlış. Değişime açık olarak eğitimdeki yeni yaklaşımları sınıf ortamına tanıması, bu da çok güzel olur. Sevgili arkadaşlar, o zaman bir, iki ve dört olacak. Doğru cevap Bursa olacaktı. Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. Doğru cevap Bursa.
Evet efendim, diğer bir e, şeyde videomuzda, videomuzda sevgili arkadaşlar yöneticilerin etik kurallarından bahsedeceğiz. Sonra sınıf yönetim yaklaşımları, sonra sınıf içindeki istenmeyen davranışlar altı ya da yedi videoyla hani iki soru sorulacağı için bu dersi bitirmeye çalışacağız. İnşallah faydalı olur Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. Efendim kendinize iyi bakın. Adana'dan herkese sevgiler, selamlar.